Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örmüş olduğum file çantalarım, fıstık çantam ve atkılarım, şapkalarım göstermek istiyorum. File çantalarım renk renk ve farklı modellerde. Yine fıstık modeli çantam. Yuvarlak, yine fıstık modeli. Ve simli ipten örmüş olduğum çantam. File çantam. Yuvarlak ve dikdörtgen küçük çantalarım. Atkım, kadife ipten örmüştüm. Fıstık modelden yine bir şapka. Yine başka bir modelden şapkalarım. Artan ipimden de küçük bir motif örtüm var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.